Virginia Roberts Giuffre'nin ölümünün ardından yepyeni bir bomba anı kitabı yayımlandı. Jeffrey Epstein, Ghislaine Maxwell, Prens Andrew, Mar-a-Lago, masajlar ve güçlü kişilerle ilgili ifşalar, Giuffre'nin iddiaları bu sürekli gelişen hikayeye çok daha fazla bağlam ve ayrıntı sağlıyor. Epstein destanı uzmanını bu anı kitabının oyunu nasıl değiştireceğini konuşmak için yayına alıyoruz. Law&Crime sunar, Sidebar'a hoş geldiniz, ben Jesse Weber. Burada hiç kolaylaşmayan bir işi yapmak için bulunuyorum. Bana zarar verenlere karşı durmak için buradayım. Hayatımı geri almak için buradayım. Bunlar Jeffrey Epstein'ın suçlayıcısı Virginia Roberts Giuffre'nin sözleri. Kendisi Nisan 2025'te trajik şekilde hayatını kaybetti. Bu sadece kimsenin kızının bir bölümü, istismardan kurtulup adalet için mücadeleyi anlatan bir anı kitabı. Bu, Virginia Giuffre'nin kaleme aldığı ve şimdi ölümünden sonra bugün 21 Ekim'de yayımlanan romanıdır. Ve bu, zaten karmaşık ve sürekli gelişen Jeffrey Epstein hikayesine sadece bir katman daha ekliyor. Ve burada iddia edilen şekilde nelerin ortaya çıktığını konuşacağız. Şimdi unutmayın, Giuffre bu işin içinde önemli bir figür. Jeffrey Epstein ve suç ortağı tarafından cinsel istismar ve insan ticaretine maruz kaldığını iddia etti. Ghislaine Maxwell temelde onu birçok güçlü insana adeta peşkeş çekti. Ama en önemlisi Prens Andrew'u iddia ediyor. Bunu reddetse de ona karşı dava açıldı ve gençken istismar ettiği iddia edildi. Ve Andrew bunu 2022'de çözdü, size söyleyeyim. En son olarak York Dükü de dahil olmak üzere kraliyet unvanlarından vazgeçtiği açıklandı. Andrew şöyle diyor: Kral ve ailemle yaptığım görüşmelerde hakkımdaki suçlamaların majesteleri ve kraliyet ailesinin çalışmalarını gölgelediği sonucuna vardık. Her zamanki gibi aileme ve ülkeme olan görevimi öne koydum. 5 yıl önce kamusal hayattan geri çekilme kararımın arkasındayım. Ayrıca Metropolitan Polisi'nin Andrew'un 2011 yılında kendisine atanan bir kraliyet görevlisinden bir korumadan Giuffre hakkında kirli bilgi bulmasını istediğine dair bir gazete haberini aktif olarak araştırdığı da ortaya çıktı. Korumaya doğum tarihi ve sosyal güvenlik numarasını da vermiş. Şimdi Giuffre'nin anı kitabından bahsederken Prens Andrew hakkında çok fazla şeyden söz ediyor. Tamam mı? Bir bölümde Ghislaine tarafından alışveriş turuna çıkarıldığını anlatıyor. Maxwell alıntı yaptığı ve yakışıklı prens dediği kişiyle tanışmaya hazırlanmış. Ve o geldiğinde aslında onun 17 yaşında olduğunu tahmin edebildi. Ve iddiaya göre Maxwell ona Jeffrey için ne yapıyorsan onun için de yap dedi.
Ve sonra kitapta şu alıntı var. Yeterince arkadaş canlısıydı ama yine de kendini ayrıcalıklı hissediyordu. Sanki benimle seks yapmanın onun doğuştan hakkı olduğuna inanıyordu. Devamında onunla seks yaptıklarını ve ayaklarına ilgi gösterdiğini söylüyor. Epstein'in onunla yatması için ona binlerce dolar ödediğini ve Andrew ile Epstein'in özel adasında grup seks yaptıklarını iddia ettiğini söyledi. Ayrıca birlikte çekilmiş bir fotoğrafın yayımlanmasından da söz ediliyor. Buna da değineceğiz. Sadece Andrew'dan değil, başkalarından da bahsediyor. Mar-a-Lago'da çalışmaktan bahsediyor. Burası Başkan Donald Trump'ın Florida Palm Beach'teki golf kulübü. Babası Mar-a-Lago'da çalışırken Trump'la ilk tanışmasını anlatıyor. Trump'ın ona daha samimi olamayacağını, çocukları sevip sevmediğini ve bakıcılık isteyip istemediğini sorduğunu yazıyor. Görünüşe göre bu şekilde tatil köyü yakınındaki ailelerin çocuklarına bakıcılık yapma işi bulmuş ve ayrıca gündüzleri Mar-a-Lago'nun spasında da çalışmış. Sidebar'ın önceki bir bölümünde Ghislaine Maxwell'in ses kaydını hatırlayabilirsiniz. Adalet Bakanlığı ile yaptığı son röportajda Trump'ın olaylarda hiçbir rolü olmadığını söylediği kısmı. Yazın Başkan Trump'ın gazetecilere Epstein'ın Giuffre'yi Mar-a-Lago'da çalıştığı için ondan kaptığını söylediğini de hatırlayabilirsiniz. Belki de bu ilişkilerinin ve dostluklarının bitmesine neden oldu. Giuffre, 17. yaş gününden hemen önce Ghislaine Maxwell ile orada nasıl tanıştığını anlatıyor. Maxwell'in Mar-a-Lago'daki spa'ya yürürken arabayla yanına yanaşıp aracı Juan Alessi'nin sürdüğünü yazıyor. Juan Alessi, Maxwell'in New York'taki federal cinsel suçlar davasında tanık oldu. Maxwell suçlu bulunup 20 yıl hapis cezası aldı. Giuffre'ye göre Alessi onun genç olduğunu söyledi ve Maxwell arabayı durdurmasını istedi. Ve o sırada Maxwell'in onu takip ettiğini fark etmediğini söyledi. Ama şöyle yazıyor, zirvedeki bir yırtıcı yaklaşıyordu. Devamında Maxwell'in spa'ya gelip onunla nasıl tanıştığını açıklıyor. Giuffre'yi Jeffrey Epstein'a masaj yapmaya çağırıyor. Gel, onunla tanış. İşten sonra bu akşam gel. Oradan itibaren kendisinin güçlü insanlara ve adı açıklanmayan bir milyardere, bir psikoloji profesörüne insan ticaretiyle gönderildiğini iddia ediyor. People dergisi bu anı kitabından bahsederken onun birçok güçlü erkeğe insan ticaretiyle gönderildim sözlerini aktarıyor. Aralarında yakında bir Batı eyaletinde seçim kazanacak vali adayı ve eski bir Amerika Birleşik Devletleri senatörü vardı. Ve Epstein'ın onu bu insanlarla isimleriyle ya da hiç tanıştırmadığını özellikle vurguluyor. Epstein'in arkadaşlarının fotoğraflarına bakıp yüzleri tanıyana kadar onların kim olabileceğini gerçekten anlaması yıllarını aldı.
Bu arada şunu söylemeliyim ki bu gerçekten çok hızlı bir şekilde hazırlamaya çalıştığımız bir hikaye. Epstein davası söz konusu olduğunda çok fazla içerik üretiyoruz. Her zaman çok fazla içerik paylaşıyoruz. Law and Crime'da bir kenar çubuğunda. Pekala, şimdi tüm bunlara girmek istiyorum ve uzun zamandır görmediğim birini yayına almak istiyorum. Adam Klasfeld, All Rise News'un genel yayın yönetmeni. X'te Klasfeld Reports hesabından ulaşabilirsiniz. Adam, seni yeniden görmek harika. Biliyor musun, bu hikaye ortaya çıktığında hemen seni düşündük. Bu anı kitabı gerçekten büyük bir olay. Bu hikayedeki çok önemli bir isimden gelen büyük bir olay bu. Şimdiye kadar bu anı kitabında gördüklerinden neler rapor edildi? Bu durum işleri nasıl değiştiriyor? Ne öğrendin?
Yani şöyle başlamak isterim. Aslında biraz okudum bir ön baskısını ve gerçekten çok dokunaklı bir anı kitabı. Haber değeri bir yana Virginia Giuffre'nin hayatına giriyor. Bu kitabı onun çocukluğuna gerçekten derinlemesine inen biriyle birlikte yazdı. Ve bu kitap daha önce istismar edilmiş insanları nasıl sömürdüğüne dair Jeffrey Epstein'ın birçok kurbanında gördüğümüz sürece ışık tutuyor. Yine de şimdi haber değeri taşıyan önemli noktalara geçeceğim. Ama Virginia Giuffre'nin kitapta çok belirgin olan insaniliğinin geniş bakış açısını göz ardı etmek istemiyorum. Onun Prens Andrew ile olan etkileşimleri hakkında çok şey öğrendik. Bu buna dikkat çekecek. Medyanın çok dikkatini çeken bir alıntı vardı. Benimle cinsel ilişkiyi sanki onun doğuştan hakkıymış gibi gördü. Tabii ki öyleydi. Prens Andrew iddiaları reddetmeye devam ediyor. Ancak bu olayın ardından birkaç gün içinde kraliyet unvanlarından vazgeçti. Bu bir başka şok edici gelişme. Daha önce inkar ettiğinde herkesin gördüğü kendisiyle Virginia Giuffre'nin ünlü fotoğrafının gerçek olmayabileceğini söylemişti. Sonra Virginia Giuffre ona dava açtı ve o davayı sonuçlandırmadan önce o fotoğrafın gerçekliğini sorgulamak için ortaya çıkmadı.
Ama bu sefer aslında fotoğraf hakkında konuşuyor. Onu çekme ve hatta yayımlama fikrinin kendisine ait olduğunu söylüyor.
Doğru ve tabii ki anı kitabı çıktığında insanlar isimleri soracak. O dönemde olduğu için isimlerin bir listesini vermeyeceğini özellikle belirtiyor. Bu tabii ki ölümünden sonra yayımlandı ama o hayattayken de oldukça gündemdeydi. Ve bir anne olarak dava edilmekten endişe ediyordu. Alan Dershowitz ile olan davasını anlatıyor. Eski bir başbakan tarafından yaşadığı çok şiddetli bir etkileşimi ve tecavüzü anlatıyor. Şimdi kitapta o başbakanın adını vermiyor ama bağlamdan çok açık bir şekilde anlaşılıyor. Şöyle diyor. Daha önce suçladığı birisi ve bu New York Post'ta da haber oldu. Ehud Barak'tan bahsediyor.
Ve iddia ediyor ki bu o kadar şiddetli bir etkileşimler dizisiydi ki sonunda onu Jeffrey Epstein ile yaşadığı çok ağır bir istismar döngüsünden uyandırdı ve ona gerçekten artık oradan çıkması gerektiğini açıkça gösterdi. O etkileşim dediğine göre onun tamamen ayrılmasına sebep oldu.
Ayrıca dipnotta Melinda Gates'ten bahsedip Bill Gates'i şantajla tehdit edebilecek bir plandan söz edilen bir bölüm vardı.
Kesinlikle bu yeni bir bilgi olmasa da dikkat çekiyor. O Jeffrey Epstein'ın nasıl çalıştığı hakkında yorum yapıyor. Uzun süredir öne sürülen teorilerden biri Jeffrey Epstein'ın insanlara şantaj yaptığıydı. Çünkü eski bir vekil öğretmen olan biri nasıl inanılmaz derecede zengin birine dönüşür? Muhtemelen milyarder olan ve kesinlikle Liam Black gibi birçok milyarderle takılan, ona sözde vergi ve miras işleri için 9 haneli paralar ödeyen biri nasıl olur? Bu nedenle ele aldığı teorilerden biri de şu: Jeffrey Epstein'ın birine karşı şantaj malzemesi var mıydı? Jeffrey Epstein'ın insanlara şantaj yaptığına dair kayıtlarda tek gösterge Bill Gates'ten geliyor. Bill Gates, Jeffrey Epstein'ın kendisine bir ilişkisi olduğunu söylediğinde şantaj yaptığını söyledi. Bu olayda reşit olmayan hiç kimse yok. Bildiğim kadarıyla bu bir Rus satranç oyuncusuyla yaşanan bir ilişkiden ibaretti. Ve Bill Gates, Jeffrey Epstein'ın birlikte iş yapmazlarsa bu ilişkiyi ifşa etmekle tehdit ettiğini söyledi. Bu da bunun gerçekten ilginç olduğuna dair açık bir kanıt. Bu kitabı okurken hemen fark ettiğim bir özellik, çok özenle yazılmış olması. Biliyorsun Virginia Giuffre davalara yabancı biri değil. Bir yardımcı yazarı var ve herkesin tepkisini alıyor, hatta babası tarafından cinsel istismara uğradığını anlatırken bile babasının cevabı bir dipnotta yer alıyor. Yani bu kitap sadece derinlemesine kişisel olmakla kalmayıp cinsel istismardan seks ticaretine, oradan iyileşmeye ve seks ticareti mağdurları adına savunuculuğa giden yolu anlatan bir kitap. Oldukça titiz bir kitap, çok şey öğrenebilirsiniz. Biliyor musunuz, Jeffrey Epstein'le ilgili davalar ve mahkemelerden geçen seks ticareti davaları üzerine çok fazla çalışma yaptım. Büyük bankalara karşı açılan davalar ve onların bu olaylardaki rolleriyle ilgili şeyler var. Yani bu, evet.
Çok, çok kişisel, çok ayrıntılı ve çok betimleyiciydi. Biliyor musun, bana en çok takılan kısım neydi? Bunlardan biri, onun Jeffrey Epstein ile ilk tanışmasını ve Epstein'ın ilk kez kendine dokunduğu anı anlatmasıydı. Ona masaj yaparken Maxwell'in kendisini yönlendirdiğini söyledi. Ve bu konuda onları aslında bir nevi ebeveyn figürleri olarak gördüğünden bahsettiği kısımlar var. Onu nasıl manipüle edip istediği şeyleri söylediklerinden ve etkilediklerinden bahsediyor. O kısmı okurken özellikle tüyler ürperticiydi.
Ghislaine Maxwell'in davasını baştan sona takip eden biri olarak o da bilinen grooming sürecini anlatıyor. Ve şu anda bahsettiğin o bölüm Jesse, onun anlattığı şey tam olarak bu. Kesinlikle normal olmayan şeyleri normalleştirmek. Ve tabii ki Jeffrey Epstein'ın çevresine girdiği zamana kadar anılarına göre babası tarafından cinsel istismara uğramış durumda. Sözde sert sevgi merkezinde bu korkunç deneyimi yaşamış, orada risk altındaki diğer gençlerle birlikte tutuluyor. Ve onun anlattığına göre gerçekten korkunç, hatta duygusal istismar diyebileceğimiz bir şekilde aynaya bakmaya ve kendilerini tarif edip aşağılamaya zorlanıyorlar. Ta ki oradan kaçıp başka bir cinsel istismarcının eline düşene kadar. Yani bu oldukça kişisel bir hikaye. Ve bu nihayetinde trajik ölümünden önce diğer insan ticareti mağdurlarının savunucusu olan birinin hikayesi. Yani görüyorsunuz, bu kitapta gerçekten çarpıcı bir şekilde ortaya çıkan iki şey var. Birincisi, senin de söylediğin gibi bunun derinlemesine kişisel bir yönü olmasıydı ama aynı zamanda gerçek bir profesyonellik de vardı. Bu mağdurların sesi haline gelen biriydi ki bu davalarda öncü rol üstlendi ve olayların tüm gerçeklerini ortaya çıkarmaya çalıştı ve suçladığı kişilere gazetede cevap hakkı verdi.
Ortak yazar Amy Wallace'ın kitabın başındaki bir notta söylediği bir şey vardı. Amerika Birleşik Devletleri Today bunu tekrar yayımladı. Acılarının bir amaca hizmet etmesini istiyor ve istismardan kurtulan bir kişiye bile yardım edebilirse tüm çabasına değeceğini söylüyor. Epstein hakkında daha çok konuşulacak şey var. Ona yapılan, kardeşinin hangi okula gittiğini biliyoruz tehdidini biliyorsun. Bu evde olanları kimseye anlatamazsın, oldukça korkutucu. Fikrini almak istediğim bir bölüm var. Columbia Broadcasting System tarafından yayınlanan bir alıntı var. Giuffre'nin Haziran 2021'de Paris'e gittiği zamana dair. Sanırım Fransız model ajansı sahibi ve Epstein'in ortağı Jean-Luc Brunel'e karşı bir cinsel saldırı davasında ifade vermeye gidiyordu. Bunu yazış tarzı bir roman gibi. Onun ve ailesinin dolaşmasını gözümüzde canlandırıyor. Bir kat merdiven çıktım, köşeyi döndüm ve şaşırdım. Bu odayı biliyorum, dedi kafamın içindeki ses. 20 yıl önce, 17 yaşındayken tam burada bulunmuştum. Adam, bu kısmı sen nasıl yorumladın?
Bu oldukça etkileyiciydi ve kitabın başında gerçekleşiyor. Ve tabii ki Jean-Luc Brunel de hücresinde öldü. Jeffrey Epstein'a çok benzer bir şekilde asılmış olarak bulundu. Ona karşı ifade veremedi ama Jean-Luc Brunel'e karşı bir hesap sorulabilmesi için o ceza sürecine dahil olmaya çalışmanın nasıl bir şey olduğunu anlatıyor.
Ve Jeffrey Epstein'ın insan kaçakçılığı ağının uluslararası doğasını yeniden yaşamak zorunda kalıyor. Onun Paris'te olması ve oradaki ortam bu anıların tetiklenmesine neden oluyor. Bu durum onun Florida'da Jeffrey Epstein'ın kurbanı olduğunu tekrar gösteriyor. Ancak o az sayıdaki öne çıkan kurbandan biri. Ve bu olayın ne kadar geniş çaplı olduğunu, uluslararası boyutunu anlatabilme yeteneğine sahip. O sadece New York'taki davalarda değil, bir kıta ötede, Paris'te de tanıktı, orada da bunlar yaşanıyordu.
Ve bunu düşünürken onun anısını düşünüyoruz, Giuffre ve yardımcı yazarının söylediklerinin son etkisini düşünüyoruz. Bahsettiğim gibi Amy Wallace Columbia Broadcasting System Sunday Morning'e Giuffre'nin kamuoyuna açıklanmayan isimleri sakladığını söyledi ve şöyle dedi. Alıntı, günleri, saatleri ve tarihleri hatırlamayabilirim ama bir adam seni tecavüz ederken yüzü seninkinden 6 santim uzaktaysa o yüzü hatırlarsın. Giuffre'nin yaşadıklarını modern bir hizmetçi hikayesi olarak tanımladı. Ve Epstein'la Maxwell, Giuffre'den onlar için bir çocuk doğurmasını ve ebeveynlik haklarından feragat etmesini istediklerinde, işte o zaman oradan çıkması gerektiğini anladığını vurguladı. Ve biliyorsun, adam, bu konudaki bir diğer önemli nokta da buydu. Çünkü sen de bahsettin, Maxwell'e ulaşılmasını sağlayan delilleri sunmaya yardımcı oldu. Başka insanlara da ilham verdi. Bunu duyduğunda, değil mi, bu tanımı, sence bu hikayenin etkisi ne olacak? Sence bu anı kitabının etkisi ne olacak?
Daha fazla hesap verebilirlik ve daha fazla şeffaflık için daha fazla baskı olmasını sağlayacak. Şu anda Epstein dosyalarının açıklanmasıyla ilgili çok fazla konuşulan bir dönemdeyiz. Bu anı kitabı Epstein dosyaları arasında sayılabilir ve şeffaflık, hesap verebilirlik talebini daha da alevlendirecek. Son zamanlarda insanları gördük. Washington District of Columbia'de kongre binası yakınında hayatta kalanların toplanıp isimlerini söylediklerini gördük. Şeffaflık için baskı yapıyorlar. Böylece o isimler ortaya çıkarsa potansiyel davalarla karşılaşmazlar. Ve orada Epstein mağduru olarak hesap sorulmasını talep eden bazı kişiler kitapta adı geçen kişilerden bazılarıydı. Bunu ileriye taşıyan bir topluluk gibi. Bu kitabın daha fazla şeffaflık ve daha fazla hesap verebilirlik için baskının bir parçası olmasını tamamen bekliyorum. Ve Virginia Giuffre'nin bırakmayı umduğu miras tam olarak buydu.
Yani adam, bunu açıklaman çok iyi bir yol. Ve biliyorsun, bu onun ölümünden sonra güçlü bir açıklama. Bunun daha fazla dikkat çekeceğinden eminim. Ayrıca daha fazla hesap verebilirlik sağlayıp sağlamayacağını göreceğiz. Adam Klasfeld, zaman ayırdığın için teşekkürler. Söylediğim gibi herkes nerede olduğunu bilsin. Eğer senin daha fazla haberini ve yaptıklarını görmek isterlerse seni nerede bulabileceklerini herkesin bilmesini sağla.
Çok teşekkürler Jesse. Burada olmak da gerçekten büyük bir zevk. Seni tekrar görmek harika.
Adam Klasfeld, teşekkürler.
Beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ve şu anda Sidebar'da sizler için aktaracaklarımız bu kadar. Herkese çok teşekkür ederiz bize katıldığınız için. Ve her zaman olduğu gibi lütfen YouTube, Apple Podcasts, Spotify ya da podcastlerinizi dinlediğiniz herhangi bir yerden abone olmayı unutmayın. Beni X veya Instagram'da takip edebilirsiniz. Ben Jesse Weber, bir sonraki sefere görüşmek üzere.